Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan DLS 2025 oynuyoruz. Biliyorsunuz ki geçen maçta bir transfer yapmıştık. Nico Williams gelmişti. Hemen buradan ıı, bir şey almıştım. Onu açalım ilk önce. <laughs> Çok güzel adamlar geldi. Vazgeç. Alexander Isak. hemen maçımıza başlayalım. Hiç vakit kaybetmeden. Ve maçımız başladı. Haydi bakalım. Bismillah diyelim. Ne <laughs> <laughs> can give a sigh of relief. Good distribution. <sighs> He's running at the opposition. <laughs> Good ball control. Great reflexes. You reacted to that long distance shot. Alex Paina misplaced pass He's confident on the ball a golden chance a neat finish and he's put them in front here after some great play will they extend their lead further Victoria Victoria. Atabilir miyim ya? Uzaklardan bir kafa vuruşu. Şut ve gol. Hemen karşılık verdim. Nico Williams, Nico Williams, Nico Williams gitti. Nico Williams. 2-0. Lamin Yamal'a benziyor bu ya. Tekrardan Nico Williams. Yine aldı. Nico Williams. 3-1. Daha ilk maçında neler yaptı Top tekrar Nico Williams'da. Kaptırdı. 1-0'dan 3-1. Hemen comeback yaptık. Çıkar o çıkar çıkar çıkması lazım. Evet. Doğru tahmin ettim. Olsa ki yoktur inşallah. Thought he timed his run right, but he's offside. Biz yan burada kafayı. Victor Gokres. Gokres brings it forward. Son. Son çevirdi içeri. çok çok <laughs> çevirdi. <yani. gülüyor> İlk yarı böyle kapat kapatırsak iyi olur. İlk yarı. Sonucu. Yoko Williams neler yaptı böyle? He, maçın adamı şu an. ikinci yarıda başladı. J. Victor Gökres. Adam yok ki ya. Val verdi. It 90'a gitti. Hemen izleyelim şu açıdan. Yakınlaştıralım. Hmm, sort <laughs> a short pass from the keeper. Which <smart> really? Strong tackle. Is this the moment? It was uh -huh. good. The keeper reacted quickly. Costa. Ah, uh quality -huh. defending there. Vur. Hadi be. Vuramadım. Ama 3-1 ilerliyor. Kötü bir pas. To to ya top lead. neden oradan geçmiyor? Herreyr aldı. Geri döndü. Offside yok. <laughs> Şuuuut. <laughs> Kaleci. <gülüyor> The work. He's unlucky not to score. The ball's heading to the middle of the box. Oh, the, oh. the manager thinks the time is right. He's urged these substitutes to make their mark. The They've got the lead, but to keep it, they're still going to need to have their composure. Ve Nico Williams aldı. Nico Williams. Nico Williams. Ni Nico Williams. Hattrick. Ne yapıyor ya böyle? Çakma bilinsiz dönüyor. Hiçbir şey yok. Maç 4-1. Tekrardan Nico Williams. Nico Williams Verdi pasını şut ve gol! 5-1. 5-1 oldu. Alex Baena. Hadi be. Tekrardan Niko Williams. <Sessizlik> Niko Williams. Niko Williams. Penaltı hocam. Hocam dur bitirme. Şur. Çok kötü. Çok kötü. Erken maç bitmiş. <Sessizlik> Niko Williams. Maçın adamı seçiliyor. Ben hemen reklam izleyip geliyorum.